Mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Ben Melisa Çizmeci, Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Saatlerimiz 19.05'i gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün 8 Mayıs Çarşamba, gündem bir hayli yoğun. İlk olarak Mayıs ayı Divan Kurulu toplantımızla sizleri baş başa bırakacağız. Galatasaray Spor Kulübü'nde Mayıs ayı olan Divan Kurulu toplantısı Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Salonu'nda gerçekleştirildi.
Değerli Divan Kurulu üyelerimiz, biz
Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Mayıs ayı olağan toplantısı Galatasaray Lisesi'nde bulunan Tevfik Fikret Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantı başlamadan evvel Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, vatan için canını feda etmiş olan kahraman şehitlerimiz, kulübümüzün kurucusu ve bir numaralı üyesi Ali Sami Yen ve arkadaşlarıyla yakın zamanda yaşamını yitirmiş olan üyelerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Su topu erkek A takımımızın lig ve Avrupa'da elde ettiği şampiyonluklarla kadın futbol takımımızın lig şampiyonluğu da toplantıda tebrik edildi ve gelen katılımcılar tarafından alkışlandı.
çok önemli bir başarı sağladı. Onlara da kuvvetli bir alkış.
18-25 Mayıs 2024 tarihli olağan seçim genel kurul toplantısı dolayısıyla kulüp başkan adaylarından ilk olarak Süheyl Batum sunumunu ve listesinin tanıtımını yaptı. Süheyl Batum'un konuşmasının ardından olağan seçim genel kurulu toplantısındaki bir diğer aday olan mevcut başkanımız Dursun Aydın Özbek kürsüye gelerek haziruna hitap etti ve listesini tanıttı. Olağan seçim genel kurul toplantısı öncesinde başkan adaylarından mevcut başkanımız Dursun Aydın Özbek sunumunu ve liste tanıtımını bugün divan kurulu toplantısında gerçekleştirdi.
25 Mayıs'tan sonraki dönemde sizlere hizmet etmek için yola çıkmayı düşündüğümüz yönetim kurulu ve diğer kurul arkadaşlarımızı da takdim etmek istiyorum. Yönetim kurulu üyelerimiz Metin Öztürk, Niyazi Yelkencioğlu, Bora Bahçetepe, Sedat Artukoğlu, Ne var Eray? Evet, değerli kardeşim, sağ kolum Eray Yazgan. Sevgili Canlatan, Ozan Bingöl Yurtsever ve gerçekten beraber çalıştığımdan çok memnun olduğum değerli kardeşim Mehmet Cibara. Enerjisine hayran olduğum sevgili Timur, Timur Kuban. Şimdi bana deseler ki Galatasaray camiasında illaki sevdiklerimiz vardır, az sevdiğimiz vardır, sevmediklerimiz de vardır, bu vardır. Ama bir kişi var ki bu camiada onu sevmeyen yok. Sevgili Çekya İş Konseyi Başkanım Ali Yüce. Evet, demin kadın futbol takımını alkışladık. Mimarı da burada. Sevgili Emir Aral. Arı kadar çalışkan sevgili kardeşim Lara Yılmaz. Her zaman Galatasaray'ın yanında hissedilen, her problemde, her sorunda Galatasaray'a büyük destek veren sevgili kardeşim İbrahim Hatipoğlu. Ve bitmez tükenmez enerjisiyle, bitmez tükenmez enerjisiyle her zaman Galatasaray'ın bir askeri olarak hizmet vermiş ve eminim ki uzun yıllarda hizmet vermeye Galatasaray camiasına devam edecek kardeşim Fatih Demircan. Ve bu sene yönetim kurulumuza yeni girdi sevgili Ece Bora.
Sevgili seyirciler, olağan seçim genel kurul toplantısı öncesinde başkan adaylarından Süheyl Batum sunumunu ve listesinin tanıtımını Galatasaray Spor Kulübü Mayıs ayı Divan Kurulu toplantısında gerçekleştirdi.
Aytuğ Sakallıoğlu bizim listemizde yer alacaktır. Şu anda Amerika'da bulunması gerektiği için, Amerika'da bulunduğu için bu toplantıya katılamadı. Ayşen Sarıkan Galatasaray Lisesi 118 devresinden ve Mimar Sinan Üniversitesi mezunu. Şu anda da Kanal 6, Star TV, CNN Türk, Habertürk TV, ATV gibi programlar, televizyonların dışında şu anda da Kanal D Haber Merkezi'nde sorumlu haber yönetmenidir. Aslı Makaracı Başak, Galatasaray Lisesi'nin 128 devresindendir ve Galatasaray Üniversitesi'nde benim de öğrencimdi. Orada yüksek lisansı ve doktorasını yaptı ve şu anda da Bahçeşehir Üniversitesi'nin Medeni Hukuk Kürsüsü Özel Hukuk Bölüm Başkanlığı'nda profesör olarak görev yapmaktadır. Mete İkiz, Mete Bey kardeşim de Avusturya Lisesi ve Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler mezunudur. Daha sonra Amerika'dan MBA derecesini almıştır Bentley'den ve yatırım direktörü olarak yatırım bankacılığında ve private equity alanlarında birçok önemli projede görev almıştır. Suat Sarı arkadaşımız Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği lisansını bitirdi ve özellikle ulaştırma alanında üst düzey yöneticilik tecrübesi vardır ve bizim de birazdan ifade etmeye çalışacağım bazı önemli görevleri üstlenmek konusunda bize yardımcı olacaktır. Çetin Soysal benim bir dönem siyasette de yol arkadaşım olmuştur. Beşiktaş Belediyesi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis görevlerinde, üyeliği görevlerinde bulundu. Bir ara Karagümrük Spor Kulübü Başkanlığı görevini üstlendi ve hem bir partinin parti meclis üyeliği hem de milletvekilliği yaptı. Beraber yaptık milletvekilliğini o dönemde. Mustafa Barış Yaşaroğlu, İstanbul Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'den mezun oldu ve şu anda Polar Dış Ticaret'te CEO'luk ve yönetim kurulu üyeliği görevlerini yapıyor. Bir de Meba Steel şirketinde yönetim kurulu üyeliği yapıyor.
Murat Karaman, sicil numarasına göre okuduğum için Galatasaray Lisesi 127 devresindendir. Hacettepe Tıp Fakültesi mezunudur ve 2020'den beri de İstanbul'da Altunizade Acıbadem Hastanesi'nde doktor olarak çalışmaktadır. Rezan Epözdemir'i ilk defa çok kişi korkarken, belki bu şeyinden tanımazsınız normal olarak, çok kişi korkarken Münevver Karabulut cinayetini üstlenmiş ve karşıdaki ailenin ciddi anlamda veya failin ceza almasını sağlamıştır. Pınar Gültekin gibi yine bir kadına karşı katil olaylarında vekillik yapmıştır. Ezgi Apartmanı, Rönesans, Rende Apartmanı gibi dosyalarda da bilabedel çalışmalar yapmıştır. Bir dönem Galatasaray Spor Kulübü Başkan Yardımcılığı görevinde yürütmüştür. Cüneyt Öztürk, Tıp Fakültesinden mezun ve International Hospital'de bir dönem çalıştıktan sonra kalp damar cerrahi uzmanı olarak halen Florence Nightingale'de çalışıyor. Ama bizim kurumlarımız açısından da önemi Galatasaray Düşünce Derneği Başkanlığı'nı iki dönem yürütmüştür. Sayın Metin Karakaya, Cem Topuz, Sibel Akyelken, Mehmet Şişmanoğlu ve Ozan Öğüt.
Olağan Seçim Genel Kurulu'na katılacak olan başkan adayları ve listelerini galatasaray.org üzerinden Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanımız Sayın Aykut Alp Derkan duyurdu. Şimdi detayları sizlerle buluşturacağız. Olağan Seçim Genel Kurulu'na katılacak olan başkan adayları ve listeleri. Tüzüğümüzün 61. maddesi uyarınca 18-25 Mayıs 2024'te yapılacak olan Olağan Seçim Genel Kurulu'nda aday olmak üzere Sayın Dursun Aydın Özbek 6602 ve Sayın Bedi Süheyl Batum 6806 süresi içinde gerekli evrakları Divan Başkanlığı'na sunarak müracaat etmişlerdir. Adayların Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu, Disiplin Kurulu ve Sicil Kurulu'nda görev yapacak üyelerin listeleri, kıdem ve sicil yönünden yeterlilikleri sicil kurulunca incelenmiş olarak aşağıda sunulmaktadır. Saygılarımla Aykut Alp Derkan, Galatasaray Spor Kulübü Divan Kurulu Başkanı.
Başkan adayı 6602 Dursun Aydın Özbek. Yönetim Kurulu asıl üye adayları 5569 Metin Öztürk, 6888 Niyazi Yelkencioğlu, 7240 Bora İsmail Bahçetepe, 7799 Sedat Artukoğlu, 10327 Eray Yazgan, 10753 Can Natan, 11914 Mehmet Saruhan Cibara, 13415 Ali Yüce, 16511 İbrahim Hatipoğlu, 17536 Fatih Süleyman Demircan. Yönetim Kurulu yedek üye adayları 10866 Ozan Bingöl Yurtsever, 12471 Timur Kuban, 14281 Emir Aral, 15618 Tanur Lara Yılmaz, 17874 Ece Bora. Denetim Kurulu asıl üye adayları 12292 Ömer Çirkin, 16659 Hasan Can Külahçıoğlu, 16988 Fabrizio Casaretto. Denetim Kurulu yedek üye adayları 13191 Gül Rengin Günay Demir, 16480 Merve Deniz Örken, 17051 Çağatay Aras Uçkun. Sicil Kurulu asıl üye adayları 5537 Mehmet Çağatay Altınlı, 7593 Hayri Gürkan Eliçin, 8523 Okan Güngör, 9362 Utku Çağatay Aksoy, 9624 Özcan Kara Mahmutoğlu, 11537 Berat Uygur, 13443 Burçin Aslan. Sicil Kurulu yedek üye adayları 12613 Yakup Peker, 13167 Mehmet Selim Yavuz, 13533 Osman Emre Yıldızeli. Disiplin Kurulu asıl üye adayları 4721 Hakkı Akil, 5348 Mithat Can Baydarol, 5495 Muharrem Remzi Tan, 6329 Mustafa İbrahim Ziyal, 7784 Aydın Önder, 8281 Ahmet Murat Canaydın, 9867 Ali Baran Öztürk. Disiplin Kurulu yedek üye adayları 5948 Hasan Mehmet Tirali, 6731 Nuri Bora Ebu Suutoğlu, 7656 Sencer Seren, 8393 Mustafa Kaya Özgül, 9248 Günran Çalın.
Başkan adayı 6806 Bedi Süheyl Batum. Yönetim Kurulu asıl üye adayları 6255 Ay 7835 Ayşen Sarıkan Tanırcan, 10510 Aslı Makaracı Başak, 11804 Mete İkiz, 13405 Suat Sarı, 13663 Çetin Soysal, 13991 Mustafa Barış Yaşaroğlu, 15799 Murat Karaman, 16158 Rezan Epözdemir, 17279 Cüneyt Öztürk. Yönetim Kurulu yedek üye adayları 8754 Metin Karakaya, 13963 Cem Topuz, 15895 Hikmet Sibel Akyelken, 17522 Mehmet Şişmanoğlu, 17537 Hikmet Ozan Öğüt. Denetim Kurulu asıl üye adayları 7675 Kemal Erimtan, 15185 Musa Armağan Adal, 16556 Hakan Üzeltürk. Denetim Kurulu yedek üye adayları 12379 Kerem Selahattin Ergün, 16164 Melik Çağatay Şencan, 16499 Emre Şehsuvaroğlu. Sicil Kurulu asıl üye adayları 4024 Celal Açar, 5276 Ekrem Reşat Tüzün, 6750 Recep Şükrü Ergün, 7348 Mehmet Mustafa Kemal Yalman, 9120 Sedat Besen, 13197 Ahmet Mesut Gümüştaş, 14691 Metin Ünlü. Sicil Kurulu yedek üye adayları 11936 Sinem Alay, 12837 Cemal Kurum, 14424 Emre Türkmen. Disiplin Kurulu asıl üye adayları 3660 Osman Alp Yalman, 5293 İbrahim Haluk Nuralp, 5619 Teoman Cem Kadıoğlu, 5787 Huriye Cumhuriyet Şahin, 6064 Hüsnü Serdar Gökçan, 9584 Yalçın Veziroğlu, 9821 Banu Kale Ağası Gürmen. Disiplin Kurulu yedek üye adayları 5291 Mehmet Ali Buladoğlu, 7742 Hasan Vedat Gürer, 7839 Mehmetcan Özatay, 8313 Mehmet Kamil Kibarer, 9273 Mert Murat Erman.
Futbol takımımızın gündemiyle ana haber bültenimize devam edeceğiz. Şimdi de Galatasaray'ımız Fatih Karagümrük mücadelesinin hazırlıklarını sürdürüyor. Detayları almak için kameralarımızı Florya Metin Oktay tesislerine çeviriyoruz. Deniz Gülen bizleri bekliyor. İyi akşamlar Deniz, söz sende.
Teşekkürler Florya Metin Oktay tesislerinden. Mutlu akşamlar diliyorum. Galatasaray'ımız adım adım ligin sonuna, şampiyonluğa doğru yürüyor. Emin adımlarla yürüyor ve önümüzde sadece 3 maç kaldı. 3 maç sonra İnşallah şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Tabii bu 3 maçtan ilki 36. haftada Pazar günü deplasmanda Fatih Karagümrük mücadelesi olacak. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacak mücadele. Tabii bu maçın hazırlıkları da sürüyor. Son oynadığımız Sivasspor maçının hemen sonrasında teknik direktörümüz Okan Buruk takıma 2 günlük bir izin vermişti. O 2 günlük izin tamamlandı ve bu akşam itibariyle de Karagümrük maçının hazırlıklarına başladı futbol takımımız ve hafta boyunca da yoğun şekilde devam edecek bu akşam gerçekleştirilen antrenman. Neler yaşandı aktaralım sizlere. Isınma çalışmalarıyla başladı. Ardından pas çalışması vardı. Devam eden bölümde birebir oyunlar oynandı ve antrenmanın ana bölümünde de teknik direktörümüz Okan Buruk yönetiminde dörtlü bir turnuva gerçekleştirildi ve bu dörtlü turnuvayla birlikte bugünkü antrenmanda tamamlandı sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız pazar akşamı oynayacağı Fatih Karagümrük mücadelesinin hazırlıklarına yarın akşam saat 17.30'da yapacağı antrenmanla devam edecek. Tabii İstanbul'da çok güzel bir hava, takımın havası bir hayli iyi. En yakın rakibimizin 6 puan önünde lider durumdayız ve Fatih Karagümrük mücadelesine de lider olarak gideceğiz. Kalan 3 maçı da kazanarak sezonu şampiyon tamamlamak ve aynı zamanda da tabii ki puan rekoru da kırmak amaçlanıyor ama öncelik şampiyonluğu ilan etmekte. Takımda moraller gayet iyi, havamız da gayet iyi ve yoğun şekilde bugün itibariyle başladık ve yoğun şekilde de hafta boyunca hazırlıklar sürecek. Belirttiğim gibi pazar günü de iki takım Atatürk Olimpiyat Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Tüm detayları sizlerle paylaşmayı da sürdüreceğiz sevgili seyirciler. Florya notları bu şekildeydi.
Deniz, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Kolay gelsin. Sevgili seyirciler, takımımız 2 gün izinliydi. Bugün de çalışmalar başladı. Yoğun bir şekilde çalışmalar sürecek. Hedef 24 diyoruz. Artık 3 maçımız kaldı. Her maç final bizler için. 3 maçı da kazanarak şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Florya Metin Oktay tesislerinden çok özel görüntüler de geldi. Hemen sizlerle buluşturalım efendim.
İşte doğum günü kutlanıyor Dries Mertens'in ve genç kaleci Enes Büyük'ün ekranlarınıza geliyor. 6 Mayıs'tı Dries Mertens'in doğum günü ve Enes Büyük'ün de genç kalecimiz doğum günü kutlandı. Bugün Florya Metin Oktay tesislerinde Dries Mertens başarılı, huzurlu, mutlu, kupalarla dolu yaşlar diliyoruz. Tabii ki çok önemli bir tecrübe. Bir genç oyuncumuz, bir tecrübeli oyuncumuz. Çok güzel görüntüler Florya Metin Oktay tesislerinden ekranlarınıza geliyor sevgili seyirciler. İşte Dries Mertens ve Enes Büyük'ün doğum gününün kutlandığı o görüntüler. Ve Dries Mertens'le devam edelim. Tecrübeli, zeki ve çok yetenekli. Tabii saha içinde klasını konuşturuyor Dries Mertens. Son hafta 2 gol kaydetmişti ama haftalardır zaten skor katkısını sürdürüyor. Hücumda çok önemli bir isim. Aynı zamanda son 5 sezonunda en başarılı dönemini geçiriyor kariyeri adına Dries Mertens. Galatasaray'ımız 24. şampiyonluğuna ulaşmak için mücadelesini sürdürüyor. 96 puanla liderlik koltuğunda bulunan sarı kırmızılı takımımızda bu sezon birçok futbolcumuz hücum katkısıyla dikkat çekiyor. Takımımızda özellikle Dries Mertens başarılı oyunuyla öne çıktı. Sarı Kırmızılılar bu sezon tüm kulvarlarda 53 resmi karşılaşmada mücadele etti. Belçikalı futbolcumuz bu maçların 48'inde forma giyerek takımın en istikrarlı oyuncularından biri oldu. Mertens ligde son düzlüğe girilirken de tecrübesini sahaya yansıtmayı sürdürüyor. Kariyerinin son 5 sezonunda en çok skor katkısı verdiği dönemi geçiren Belçikalı futbolcu 11 kez fileleri sarstı. 14'te gol pası verdi. Mertens oynadığı son 7 lig karşılaşmasında ise 4 gol ve 8 asist üretti. 37 yaşındaki futbolcumuz kariyerinde ilk kez üst üste 7 karşılaşmada skora katkı sağlamış oldu. Dries Mertens ve Ciro Mertens'i çok seviyoruz tabii ki. Bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyoruz. Galatasaray rekorları kıra kıra ilerliyor efendim. Ayrıntılar haberimizin içinde olacak.
Rekor Saray Cimbom. Süper Lig'de üst üste kazanma rekorunu kıran Galatasaray'ımız bir sezonda en fazla galibiyet elde ettiği sezonu da yaşıyor. Uzun yıllar unutulmayacak bir lig performansına teknik direktörümüz Okan Buruk'un yönetimiyle imza atan Aslan, adeta kırılmadık rekor bırakmadı. Henüz ligin bitimine 3 hafta kala 96 puana ulaşarak en yakın rakibinin 6 puan önünde olan Cimbom, Fenerbahçe'nin elinde olan puan rekorunu da kırmış bulunuyor. Ayrıca Galatasaray Beşiktaş'ın 63 yıllık galibiyet serisini tarihe gömerken geliştirmeye de devam ediyor. Sivasspor maçıyla Galatasaray kazanma serisini 16 maça çıkardı. Aslan aynı zamanda 23 haftadır mağlubiyet yüzü görmezken evinde son olarak geçen sezonun ikinci haftasında Giresunspor'a yenildi ve bu maçın ardından sarı kırmızılı takımımız çıktığı 35 maçta yenilgi yüzü görmedi. Galatasaray bu sezonsa evinde 18 maçta 18 galibiyet aldı. Sevgili seyirciler, şampiyon Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleşen barbekü organizasyonunda bir araya geldi. Şampiyon kadın futbol takımımız barbekü organizasyonunda bir araya geldi. Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen barbekü organizasyonunda keyifli anlar yaşadı. Organizasyonda teknik direktörümüz Metin Ülgen, oyuncularımız ve teknik ekibimiz yer aldı.
Valla önce sağ stoperim, yanımda sol stoper. <laughs> Çok keyifli gerçekten. Yani tarifi mümkün değil. Galatasaray'da şampiyonluk yaşam, ben kızlarıma da söylemiştim. Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak çok farklı bir şey. O gün yani bir rüya gibi anlatılamaz. Çok mutlu etti tabii ki bizi ve iyi bir oyunla oynamak, iyi skor almak bizi gerçekten mutlu etti. Şimdi A takımla beraber şampiyonluğu yaşamak bizi bir daha mutlu ediyor. Yani bir rüya alemindeyiz, öyle söyleyebilirim. Çok mutluyuz.
Mangal yapacağız dediler. Gördüğünüz abiler bir kanat yapmamışlar. Ben çok üzgünüm. Kanat var diye geldim, gitmişler normal tavuk yapmışlar. Çek onu da.
Çok mutluyuz tabii ki. Yani çok gurur verici bir duygu. Çok da mutluyuz.
Ya müthiş bir duygu tabii. Hala onu yaşıyoruz. Umarım en yakın zamanda da o kutlamaları gerçekleştiririz bütün taraftarlarımızın önünde. Öyle mutluyuz yani şu an. Eğleniyoruz, geziyoruz.
Çok mutluyuz. Şu an tadını çıkartıyoruz şampiyonluğun. Şampiyonlar Ligi'ne de hazırlanıyoruz bir nevi.
Çok mutluyuz yani, diyecek başka bir şey yok.
Sesimiz mesimiz hala kısık. <laughs> Maalesef maç sonrası ama değdi. Böyle organizasyonlarla devam ediyoruz. Yarın gene bir organizasyonumuz var. Biz herhalde gelecek sezona kadar her gün bir organizasyonla <laughs> bağlayacağız.
Hak ettiniz.
Evet, gerçekten çok güzel bir sezondu. Zor bir sezondu. Sonu çok güzel oldu. Çok şükür.
Çok mutluyuz tabii ki. Sene başından beri bu şampiyonluğu kendi içimizde sürekli konuşuyorduk. Bunu istiyorduk. Ve bunu yaptığımız için de çok mutluyuz tabii ki. Taraftarımıza armağan olsun. Şu anda beklediğim şey kupa tabii ki. Kupayı da tabii Emir Bey biraz spoiler verdi. Biz de o kutsal günü bekliyoruz. O kutsal günde kupayı kaldırmayı düşünüyoruz tabii ki.
Şampiyon olduk, çok mutluyuz. Böyle bir organizasyonda bahçede toplandık, mangalımızı yaptık. Mutluyuz, huzurluyuz. Çok şükür hedefimizi tamamladık. Taraftarımıza armağan ettik. Daha nice şampiyonluklara inşallah.
Şampiyon kadın futbol takımımızı bir kez daha gönülden tebrik ediyoruz ve sevgili seyirciler, böylelikle 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da gün boyunca karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar diliyorum sizlere. Hoşçakalın.